Hepinize merhabalar, ben Plxrto. Bugün sizlerle birlikte Marketplace'te ucuza alabileceğiniz en güzel skinleri derlediğim bir video yapıyorum. Birçoğunuz iki videonun yorumunda da bayağı bir istemişti. İşte Marketplace videosu gerçekten güzel olabilir tarzında. Ben de sizleri kırmadım. En yakın zamanda bunu çekmek için bilgisayarın başına oturdum ve de sizlere bayağı bir derin araştırma yaptım. Burada birkaç tane kaybettiğim skin de var, kusura bakmayın. Rainbow Six Marketplace sağ olsun Ubisoft'umuz şey yapmış. Siteden skinleri bir anda anlamadığım şekilde sekmeden silmiş. Bayağı bir skin vardı çünkü. Ama gene de alacağımız en güzel skinleri buraya derledim. Hemen geçelim. Red Skill arkadaşlar 550 kredilik bir fiyatı var. Sakura ağacı, kırmızı ve de ufak bir altın detayları var. Arkadaşlar bu Japonların ya da Çinlilerin ay yılında işte bu ay yılı tarzı onların bir yılları oluyor. Yılın belli bir aylarında. O zaman geliyor bu skin, bir ay boyunca falan kalıyor. Bunu namla da alabiliyorsunuz ama eğer istiyorsanız işte ben hızlıca skin almam gerekiyor. Universal bir skin bu arada. Yani her silahınıza takabilirsiniz. 555'lik bir kredi fiyatı var. Alınır mı? Yani çok aciliyetiniz varsa bu tarz durumlar için alınabilir ama yani çok da diyorsanız yani ben beklerim bu skin için ya sıkıntı değil diyorsanız da bekleyebilirsiniz. Yani 550'ye daha burada göstereceğimiz bir sürü skin var, onları alabilirsiniz. Arkadaşlar Ash'in eldivensiz skin'i. Bu skin'i bilen bilir. Çok güzel bir skin. Oyun içinde elleri çok güzel gözüküyor. Karakterin eldivensiz olması. Benim Rainbow Six'e işte eldivensiz skinlere bir ayrı bir hazım var. Ayrı bir ilgim var yani. Çok seviyorum. Özellikle sırf Capitao'nun eliti eldivensiz diye sırf Capitao'nun elitini almış insanım ben. Şöyle söyleyeyim. Saatinin detayı. Reload atarken Rainbow Six logosu, FBI logosu, buradaki işte neden ona ismini unuttum bu kumaşın boyunlu. Gerçekten çok güzel. 1200'lük bir fiyatı var. Evet, bir tık pahalı ama alacağınız, sizi üzmeyeceğiniz en güzel skinlerden bir tanesi. Ben aldım direkt birkaç skin satıp. Gayet güzel, mükemmel skinlerden bir tanesi. Hiç direkt kapın. 1000 ile 1200, 1000 ile 1200 arasında bir fiyatı var. Bunu ben galiba 1000'e falan almıştım, hatırlamıyorum. Bakarız belki video sonuna doğru kaça almışım. Gayet güzel skinlerden bir tanesi. Pişman etmeyecek yani, alın diyorum bu skin'i. Arkadaşlar attachment skin'i var da bu 880, yani attachment skin'ine 880 vermeyelim. Ben bunu öyle koydum arada bir attachment skin'i olsun diye sırf. Yani 880 vermem. Ben de Battle Pass'ten var bu. Black Ice'de falan çok güzel gidiyor da. Şöyle bir sıkıntısı var. Bu hologramın biliyorsunuz iki tane attachment'larda skin çeşidi tarzı bir şey var diyeyim. Bazıları full attachment'ı kaplıyor. Yani full dürbünü kaplıyor skin. Bazılarında ise ortasını boş bırakıyor. Bu ortasını boş bırakıyor ve çok kötü duruyor. Yani 880 verilecek bir skin değil yani ama vermek isteyen varsa da verebilir.
FaZe Clan 2019 skin'i R4C için 740'lık bir fiyatı var. Evet, bir tık fiyatı gene pahalı ama gerçekten güzel bir skin. Özellikle FaZe logosu, kırmızı detayları, siyah detayları, hafif karbon detayları gerçekten çok güzel bir skin. Ben direkt almışım. Al, yani R4C Black Ice alacağınıza bunu alın, geçin. Daha rahat kafanız yeter. 2000 liranıza, 2000 kredinize cebinize kalır yani. Çok pahalı çünkü Black Ice'ı R4C'nin. Ben de yok. Ben kullanmıyorum. Almam da asla R4C Black Ice. Ama bu skin gerçekten alacağınız en güzel skinlerden bir tanesi. Bunu unutmayın yani. Eğer R4C için illa bir skin istiyorsanız bu skin alabilirsiniz. Mükemmel bir skin. Yani tadından yenmez. Bir de beyaz attachment ya da bir tane kırmızı attachment skin takıyorsunuz. Mükemmel. Geldik Pro League skinlerine. Arkadaşlar Pro League skinleri çok fazla var burada. Bayağı bir silah için Pro League skin'i buraya şey yaptım. Hepsinin fiyatı işte 230, 300, 120, 120 diye gidiyor. Hemen bir R4C'ye girelim. Arkadaşlar çok güzel bir altın Rainbow Six logosu var. Mükemmel. Çok güzel karbon detayı var. Beyaz detayı var. Altın detayları var. Tadından yenmeyecek skin. Bazı skinleri Pro League'lerin Gold Dust'tan daha çok beğeniyorum. Bu benim kendi görüşüm. Yani şimdi gidip de yorumlara işte abi Gold Dust sevilmez mi tarzında bir şeyler söylemeyin. Ben bazı skinleri Pro League skinlerini daha çok seviyorum. Çünkü hem daha ucuz hem neredeyse aynı skinler, hani ikisinde de karbon detayı var, altın detayı var, altın rainbow logosu var. Bunda sadece tek beyazlık var. Mükemmel bir skin yani, fiyatları da bayağı ucuz. Mükemmel ucuz yani, alabilirsiniz. Bende hatta şey var, MP5'i var. Kullanıyorum. Mükemmel skinlerden 4 tanesi. Kaçırmayın, alın derim. Zaten birkaç tane kişi koymuş. Çok da şey bir skin değil. Neden ona alınan bir skin de değil. Direkt alabilirsiniz yani. Mükemmel kullanacağınız skinlerden bir tanesi. Hemen bir sonrakine geçelim. Navi'nin MP5 skin 2019. Arkadaşlar bunun 200'lük bir kredilik bir şeyi var. Gayet güzel 200'e. Navi logosu, kırmızı detayı, siyah detayı, kırmızı diyorum <laughs> pardon, sarı detayı, siyah detayı. Gerçekten çok güzel skin. Bende de var. Ben 200'e 300'e civarlarına falan almıştım. 200'e falan gidiyor bu aralar. Gayet güzel, hatta grafikte de zaten 200'e 300'e falan o civarlara gidiyor. Alacağınız en güzel MP5 skinlerinden bir tanesi. Black Ice'e para vermek istemiyorsanız gidin bunu alın. Ben şunu söylüyorum. E-spor skinleri Black Ice'lerden daha güzeldir. Ve de şöyle Black Ice gidip Marketplace'ten almayın. Çünkü zaten elinin sonunda o size çıkacak yani. Çıkmama gibi bir ihtimali yok. Hani hadi bir sene çıkmaz, ikinci sene çıkar yani, anladınız mı? Bekleyin. Gidin bunu oynayın. Çıktıktan sonra çok Black Ice'e takıyorsanız Black Ice'e takın. Boş boşuna paranız gitmesin. Buradaki birkaç skin daha alın yani. Şey alacağınızda Black Ice. Eldiven Session Headgear'ı arkadaşlar çok güzel. Buradaki göğsündeki sarı detay çok güzel. Altın gibi gözüküyor.
Kulaklığı olsun, saçları olsun gerçekten güzel skin. Hep ikisini birden aldığınızda bu eldiven seçle mükemmel oluyor. 334'lük bir fiyatı falan var. Yani 300'e falan siz alırsınız her türlü bunu. Güzel bir skin. Pişman etmeyecek skinlerden bir tanesi. Fiyatı da gayet makul bence. Bir headgear için, eşin headgear için. Gayet güzel, almanızı tavsiye ettiğim skinlerden bir tanesi. White Dragon bu daha demin gösterdiğim kırmızı skinle Sakura skiniyle aynı. Bu da aynı zamanda geliyor. Bu da damla alabiliyorsunuz. Beyaz bir detayları var. Şuradaki mavi neden ona desenleri çok güzel ve de şuradaki ejderha skin çok güzel. Buradaki Japon ya da Çince yazılar çok güzel. Ya bu da 267'lik bir fiyatı var. Ya bunu da dediğim gibi Çin zamanı geldiğinde alabilirsiniz. Ya da hiç beklemiyorsanız direkt bunu da alabilirsiniz. Bu da Universal bir skin. Ben genelde zaten bu skin'i aldığım zaman hiç kaçırmadım. Direkt taks diye aldım bir anda. Şu an tabancalarıma ya da skin'i olmayan silahlarıma falan kullanıyorum. Gayet güzel, pişman etmeyecek Universal skinlerden bir tanesi. Bir sonrakine geçelim. Madalyonlar. Madalyonlar arkadaşlar Rainbow'daki operatörlerin simgeleriniz olduğu gördüğünüz üzere bir altın madalyon bildiğiniz charm bu. Arkadaşlar bu 120'lik, hepsi bunların 120. Bayağı bir koymuş insanlar. Sevdiğiniz, mainlediğiniz operatörün alıp ona kullanabilirsiniz ya da silahları kullanabilirsiniz. Champion charm'ınız yoksa gayet güzel. Ya bu neden 120 onu da bilmiyorum. Yani ikinci yılın ikinci sezonuna gelmiş charmlar bunlar. Neden 120'ye satıyorlar bilmiyorum ama hiç tadından yenmeyecek güzel charmlardan birkaçı. Mükemmel yani. Ben bir kat daha belki eşe meşe alabilirim yani video sonunda. Bir sonraki skin'e geçelim. Rainbow Six Pro League charmları. Ben bunlara bayılıyorum. Arkadaşlar burada alacağınız <laughs> şundan bahsetmiyorum bu arada, yani 10.000 kredide bir charm'a verecek bir insan varsa bilemem. Yani Glacier falan satmıştır. Bir de şu alttaki arkadaşlar, buradaki çoğu güzel. Bunlar zamanında yükselme ya dropla falan verilmişti diye hatırlıyorum. Bunlar gayet güzel. Ya burada alacağınız diamondlar çok güzel. İtalyan, işte Brezilya ve de USA. Arkadaşlar yani USA'yı almayın. Bence 400 vermeyin. Gidin İtalyan alın. Çok güzel. Rengi falan daha güzel bence. Yani bu tam gri bunlar da. Bu bir tık yeşile kaçıyor. Yosunumsu bir tık yosun tutmuş bunu. <laughs> Neyse. Yani alacağınız buradan bunları alabilirsiniz. Ya çok da paranız yoksa platini de alabilirsiniz Brezilya'nın. Gayet güzel platinde. Mavi deseni çok güzel. Ya benim şeyde çok şey var. Böyle Rainbow logosuna ayrı bir fantezim var yani. Böyle bir şeyde Rainbow logosu varsa düşünmeden alıyorum onları. Bunları almadım ama yani bunları da ben de belki birkaç şey satıp alırım ya da direkt alırım yani, bilmiyorum. Güzel charmlar bunlar da kullanabileceğiniz Champion ya da Diamond charmınız yoksa gayet güzel charmlardan bir tanesi. Bir sonrakine geçelim hemen. Gene Pro League skinleri aynıları burada, şuna bakalım. Hemen Icon'un skinine. Arkadaşlar şöyle bu arada fiyatı da 400 ile 300 arası bunların.
Burada gene altın Rainbow Six logomuz, karbon detaylarımız, beyaz detaylarımız var, altın detaylarımız var. Gayet güzel, dediğim gibi bunların fiyatları da gayet makul. 120, 120, 230, 250. Bunlar gayet ucuz fiyatlar yani skinler için. Marketplace'te mükemmel skinler bence. Beyaz detayları falan çok güzel. Auga falan çok güzel gidiyor. Yani skininiz yoksa kullanabilirsiniz bunu. Zaten gene çok fazla kişi koymamış bunu. Yani varsa fiyatınız, paranız alın. Şunu almayın, pompalıyı almayın da arkadaşlar. Bu AUG'la MP5 ve de bu kapkanın silahını alabilirsiniz. Hemen bir sonrakine geçelim. Cloud9 2019 skin'i Jäger için. Bende var arkadaşlar. Ben kaç aldım? 200'e falan aldım yüksek ihtimal. Yani 120'ye falan da gidiyor bu skin. Şu Cloud9 logosu çok güzel. Mavi deseni çok güzel. Siyah deseni çok güzel. Ya Black Ice da var bende. Hatta full Black Ice var. Jäger'da her bütün silahlarında Black Ice var. Olmasına rağmen ben şeyde bunu kullanıyorum. Ana silahında Jäger'ın. Gayet güzel. Bayağı bir nedir o da eski bir skin zaten 2019'da kalma. Ya birçok kişi ya Rogi alın ya bunu alın diyor zaten. Ya ben Rogi bir tık bunun yanında sönük kalıyor. Logosu falan daha güzel Rogi'nin de. Cloud9 zaten Rainbow'dan çekilmiş bir takım. Rainbow'dan çekilmiş takım olduğu için değerlenme ihtimali de yüksek bu tarz skinlerin. Yani kaçırmayın, alın bunu da Jäger için gayet 120'ye falan alacağınız en güzel skinlerden bir tanesi. Yani tadından yenmiyor. Bir tane siyah attachment taktım mı geç. Party Animal Smoke için hem üniforma hem de şey. Üniforması da burada. Üniformasının eldivenleri beyaz çok güzel. Leopard için çok güzel. Pembe olması bir tık nonni skin'i ama güzel skin yani. Headgear'ı pembe, şeyin maskesindeki pembe camlar falan çok güzel. Pembe detayları, kulak detayları falan çok güzel. Bende üniforması var. Belki headgear'ını da alırım. Onu bilmiyorum ama bende Rick and Morty skin'i var. Gayet güzel skinlerden bir tanesi. Bunun da fiyatı çok ucuz. 150 ile 175 arası. Bu arada bunun da fiyatı 120'ymiş. Söylemiştim zaten. Kafam gitti arkadaşlar. Bir tık daha yeni kalktım dedim. Kalkayım direkt oturayım dedim. Çekeyim videoyu dedim. 170 ile 150 gayet güzel. Yani toplasanız ne kadar yapıyor? 300, 325 yapıyor. 325 alacağınız en güzel şeylerden bir tanesi. Bir de abi arta kaldıysa çek abi şeyini. Operatör skinini, kartını. Bak arkana git. R4C için Astral skin'i bende vardı, ben kendim bilerek sattım. Şey için, FaZe Clan skin için. Altın desenleri çok güzel, beyaz desenleri çok güzel bunun. Bunlar ilk geldiği zaman ben çok beğendim, direkt aldım. Ama sonra kullanmaya başladım. Bilmiyorum, anlamadım biçimde yani. Çok sarmadı beni skin ama altın desenleri falan çok güzel. En iyi altın skinlerden bir tanesi. 500'lük. Yani pişman etmeyecek skinlerden bir tanesi. R4C için alın. Ya beyaz ya da altın skin istiyorsanız FaZe Clan yerine alabileceğiniz en güzel skinlerden bir tanesi. Fiyatı da 500 zaten. Gene sudan ucuz. Hemen şöyle arkadaşlar, kusura bakmayın, Ubisoft sitesi affedersiniz bok gibi olduğu için.
Hemen şöyle bakalım. Arkadaşlar Vice City skin'i çok kişi çok beğeniyor. Ben de var, kullanmıyorum. Çıktığında ben skinimi insanları çok beğendiğini falan da bilmiyordum. Bana çıkmış. Ya ben çıktığını daha sonradan anladım. Vice skin diye geçiyor. İşte bildiğiniz normal Vice logosu. Miami logosu, işte palmiye ağaçları. Pembe desenleri falan. Güzel bir skin yani, alabilirsiniz. 700'e alacağınız en güzel skinlerden yine R4 için ama ben gene FaZe Clan almanızı tercih ediyorum e-spor skin'i. Bu gene çünkü paketlerden falan çıkıyor. Palmiye ağaçları falan çok güzel. Renk geçişleri çok güzel bunda. Yani alırsınız, kullan, çıkar yapabilirsiniz yani beğendiğiniz bir tane daha R4'de skin varsa güzel bir skin. Bir sonrakine geçelim. FaZe Clan 2019 skin'i Sledge için. Bunun 120'lik bir fiyatı var. Gayet güzel. Gene aynı şekilde FaZe logosu, karbon detayı, kırmızı desenleri çok güzel bu skinde de. Sledge oynuyorsanız falan alabileceğiniz en güzel skinlerden bir tanesi. 120'lik zaten 220 arasında fiyatı var. Alıp kullanabileceğiniz çok güzel skinlerden. FaZe'in zaten skinleri çoğu oyunda çok güzel. Ben beğeniyorum, kullanabilirsiniz. Yani buna da bir tane böyle beyaz ya da kırmızı attachment skin taktınız mı tadından yenmiyor R4C gibi. Hemen bir sonrakine geçelim. Arkadaşlar bu Six Nature, pardon, Size Nature 2019 skin'i 900'lük Universal skin diyebiliyorum bunu. Bayağı bir alan var bunu. Çok güzel Rainbow Six logolu skinlerden bir tanesi. Bunu bir tane skinin çakması bu. Bunu biliyorum. Six Invitational bir tane skin çakması ama gerçekten fiyatı çok güzel. 900'e olmasına rağmen. Hani bunu bir daha alamazsınız şey gibi, o Çin skin'i gibi, ama bunu kaçırmayın derim. Alın derim. Benim ihtiyacım yok. İhtiyacı olan varsa direkt bam diye çeksin alsın. Rainbow Six logosu seven varsa da zaten direkt aşık olur bu skin'e. Gene Pro League skinleri. Aynı şekil arkadaşlar, gene karbon detayları, altın detayları, beyaz detayları olsun. Gayet güzel Rainbow Six logosu olsun. Fiyatları da gayet makul. 400, 400, 350, 200 civarlarında gayet güzel bu skinde. Kullanabilirsiniz. Skinleriniz yoksa T5 SMG'ye, Echo'nun silahına, Kapkan'ın silahına ya da Capitano'nun silahına mükemmel skinler alın ve yolunuza bakın diyeceğim skinlerden 4'ü. Gene Pro League skinleri fiyatları 120, 185, 300, 300 gidiyor. Şey için, Çakal için falan çok güzel bu skin, gene aynı şekil. Karbon detayları, beyaz detayları, altın detayları olsun, çok güzel. Ela için de çok güzel. Alıp kullanabilirsiniz. Arkadaşlar Bayağı ucuz skinler gösterdim. Bu videonun gene ikincisini çekeceğim. Hem bir marketplace yenilensin, hem de bir şey olsun. Zaten bayağı bir kaybımız var. Yani bayağı bir kaybımız derken sanki böyle borsada falan şey yapıyor gibi de. Bayağı bir skin koymuştum. Skinleri arkada sekme olarak açık bıraktığım için Rainbow o skinleri oradan çıkmış anlamadığım biçimde. Anlamadım yani Ubisoft neden böyle bir şey yaptı sitede. Sizlere burada şey yapmaya çalışıyorum. Adam bizim yemin ediyorum videomuzu affedersiniz etti. <laughs> Sansürledim kendimi. Gayet güzel skinler, yani alıp kullanabileceğiniz skinlerden bahsettim sizlere. Daha da bu videonun ikincisi de gelecek. Daha da güzel skinlerin daha da şey olacak. Ucuzlara olanlarını göstereceğim sizlere. Yani Gold Dust'ların alacağınız Pro League skinleri falan çok gösterdim sizlere bugün. Arkadaşlar alt taraftan videoya like atmayı, abone olmayı ve de yorum yaparsanız gerçekten beni çok mutlu etmiş olursunuz. Daha yeni bir kanalız biliyorsunuz. Sizleri kırmadım. Direkt en kısa sürede bu videoyu da atmaya çalıştım sizlere. Sizleri seviyorum. Beyler bayanlar güzel rank kasmalar diliyorum. İyi günler diliyorum. Kendinize dikkat edin. Hoşçakalın. Bay bay.